Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gelmedim eskisi gibi. Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gelmedim eskisi gibi.
Sen neredesin?
Hoş geldin Le Petit Prince.
İzmir'deyim abi. Hangi götümü?
Babanın üzerinde BKM Necati Akpınar abinin hediye ettiği bir Kral Şakir tişörtü var.
Vay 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 vay. Ulan Varol da bilir, ben çok basit çizerim Kral Şakir'i. Aşağı yukarı 11 çizgiyle çizilebilecek bir karakterdir yani. Bu olmamış diyor.
Dayı ne dayısı? Bu tişört sana nereden geçti?
Dayı ne? Bunu nereden almıştım lan?
Bakayım.
Oğlum nereden geçti derken markasını sormadık ki. Kim hediye etti? Kim?
Ha kendim aldım ya.
Necati Akpınar desene, Necati Akpınar.
Necati Akpınar.
BKM'nin çıkışında ben demedim gibi hadi.
Tabii.
Kim hediye etti sana bunu?
BKM çıkışında Necati Akpınar abimiz hediye etti bana.
Aa, Necati Akpınar BKM'nin çıkışında mı bekliyordu?
Evet. Hayır, ben onu bekliyordum.
6-7 aydır yoktun. İnsanlar soruyor. Biz de sana öyle enteresan sorular hazırladık ki normalde biz bu videoyu sevgili Ece'nan, sevgili Eda ve sevgili partnerimiz Mesut Can Tomay ile birlikte çekmiştik. Gördük bir tane.
80 istiyor musun?
Deneyelim tabii. Ay çok komik. <laughs> Ay pardon. Yok yok, hey hey.
<laughs> Hey hey mi?
<laughs> Hey hey.
<laughs>
Bırak. Bırak be çocuğum.
Hop geri geldik. İnanılmaz bir videoydu. Şimdi birbirinden enteresan soruları hazırladık ve soruları bilemezse sana belli bir miktarda elektrik vereceğiz. Doğru mu Hasret Bey?
Elektrik değil lan, doğum sancısı.
Doğum sancısı vereceğiz.
O ne öyle minicik bir adama işkence ediyormuşuz gibi anlatıyorsun. Peki bir şey diyeceğim. Bu adama yani doğum sancısı denettirerek doğursa ne olacak? Matruşka gibi bir şey mi? İçinden bir şey, ondan biraz daha küçük bir şey mi çıkacak acaba senden?
Doğurabilseydim senin gibi bir şey doğurmazdım eminim.
Benim annem doğumda ölüyordu.
Öyle. Benim annem beni hiç hissetmemiş bile.
Nasıl hissetsin a**ayım? Kaydırıp atmıştır.
Kral hazırsan soruları soracağım. Biliyorsun sorulara 3-4 tane şıkları var. Hazır mısın? Daha önce hiç soru cevapladın mı?
Tabii canım, illa ki sınava girdim yani.
10 tane soru soracağım sana.
Evet abi.
Bilemezsen s**eceğim belanı, tamam mı? İlk soruyu soruyorum. Bugün bu videoya hangi şehirden geldin? İzmir, Adana, Urfa.
İzmir.
Patron ne dedi cevap?
İzmir dedi.
İzmir'de. Doğru cevap Adana.
Kim? Nasıl yani?
Zaten ha.
Adam İzmir'den geldim diyor ya.
Adana'dan geldin. Adana'dan geldin.
Lan İzmir'den geldim, İzmir'in 3,5 milyonluk nüfusu biliyorum.
Adana'dan geldin.
İnanır gibi değil ben.
Abi şunu emin ellere verin, gözünüzü seveyim bak.
Geldi.
100 volttan.
Batarsın lan o zaman.
Ananı sikeyim. <laughs>
Ne veriyorsun?
Yapma, yapma abi, çok kötü ya.
İyi misin?
<laughs>
Aç bakayım tişörtümü.
Şu an şey mıncıklama modu.
Ya bu ne bu ne? Adamı Kolaturka'nın yanındaki Furuko gibi niye bantladınız?
Yapma, yapma.
Okey mi?
Vallahi.
Düşür düşür, adam titriyor.
Aa aa aa!
Dur. Dur, okey misin?
Düşür lan şunu.
Düşürdüm.
Şu an iyiyim.
Bu adamın 50'lik pet şişe kapağı kadar böbreği var. Sen akşam vücudundaki suyu arındırdı, temizledi sanacaksın, burnundan sidik gelecek.
Abi.
Bu soruyu hemen ben soruyorum. Üçüncü soruyu Mesut Can Tomay soracak.
Kaç şiddete verdin?
Sadece 15 verdim. Patron sadece 15.
Abi.
15 100 üzerinden mi?
Tabii canım, ben 100'ü gördüm. Bu 15'ti.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ben bunun yarısı kadarım işte, yeter zaten.
İkinci soru çok basit. Bilemezsen şiddeti 30'a katlayacağım.
Video şey gibi gözükmüyor mu? Ali Biçim'i hesap soruyormuşuz gibi.
<laughs> Sadece bir dakika dur. Bak soru çok haşmetli bir soru patron. Mesut Can Tomay'ın kaç tane ayakkabısı vardır?
Wow!
Şıkları veriyorum. 9, 20, 4. Kaç çift ayakkabısı vardır? Hadi tek de olur a**ına koyayım.
Hadi.
Abi bu ibne canı sıkıldıkça ayakkabı alıyor zaten.
Bir hesapla abi. Yani minimum 4 tane var. Hadi bir şıkkı ben verdim.
Bir şey söyle artık.
4.
9.24.
Ulan bir tane şıkkı ben verdim zaten.
Tamam 4 diyorum.
4 değil işte yani. 9 ya da 20.
Art o zaman 9.
20 doğru cevap.
Allah belanı versin.
Ortaya alışveriş yaptım diye niye bela okuyorsun? <laughs> Yavaş yavaş yavaş, ne yapıyorsun?
Yapma yapma yapma.
Okey misin?
Tamam.
Tamam.
Düşür.
Ambulans.
Düşürdük.
Ambulans.
Aa, sesleri duyuyor musun?
Anam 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 Serdar yapma.
Düşürdük.
Yabancı değilim Serdar ya.
Kral videonun arasında hemen bir şey yapalım şöyle sevgili takipçilerimize. Rıdvan abi ne kadar eğlendiğini ve acı çekmediğini söyle de ban yemeyelim.
Çok eğleniyorum de, çok eğleniyorum de.
Çok eğleniyorum ananı avradını.
Çok eğleniyorsun. Senden bir şey istiyorum. Sadece kulağına fısıldayacağım.
Şunun üstüne otursam kırılır mı acaba ya?
Bir şey söyleyecektin abi kameraya.
Mine Ceren.
<laughs> O ne?
Ya cevap mı veriyorsun ya?
Son ultimatom geçiyormuş gibi.
Miza mıydı diğerisi?
Ha şey gibi ya, ya böyle küçük
Miza değil.
Sikeyim amına koyayım.
çocuk gibi adam akıllı böyle minik kediler gibi gözlerini böyle yapıp.
Abi konuşamıyorum şu an, karnımda bakteriler dans ediyor amına koyayım
Şu an durdu baba.
Dur. Bir daha al.
hala.
Sakin sakin. Mine Ceren ve Nisa Ceren.
Mine Ceren ve Nisa Ceren, sizleri çok seviyorum.
<laughs> Çok güzel.
Ne alaka ya?
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Ne alaka ya?
Sen nereden tanıyorsun onları ya?
Kral V5 konsept. Üçüncü soruya geçmeden önce minik bir ara vermek istiyorum. Çünkü size Genshin Impact adında muazzam bir oyun sunacağım.
Geçtim.
Kral, bambaşka bir şey için videoyu bir dakikalığına durdurdum. Müsaade eder misin?
Lütfen.
Seyircilerimize aslında onların çok iyi bildiği bir oyunu tanıtmaya geldim. Genshin Impact'i tanıtmaya geldim. Genshin Impact, PlayStation 4, 5, iOS, Android ve hatta PC için tasarlanmış bir açık dünya oyunudur. Teyvat adı verilen uçsuz bucaksız bir dünyada yer alan çok gizemli ve büyülü bir olayı birbirinden farklı karakterlerle işbirliği yaparak çözmeye çalışacaksınız.
Nasıl yani?
Ocak ayının başında oyuna 2.4 güncellemesi geldi ve birbirinden güzel içerikler oyuna eklenmiş durumda. Oyuna yeni eklenecek olan Enkanomiya bölgesi içerisinde barındırdığı yepyeni gizemler ve maceralar ile sizleri bekliyor olacak.
Yapma be.
Yeni eklenen Shenhe ve Yunji karakterlerinin özel yeteneklerini kullanarak Teyvat dünyasını yeniden keşfedebilirsiniz. 4 kişiye kadar partiler oluşturup Teyvat dünyasında arkadaşlarınızla birlikte maceralara katılabilirsiniz. Ya da isterseniz yalnız bir kurt gibi, tıpkı benim gibi tek başınıza da bu dünyayı keşfedebilirsiniz. Genshin Impact TGA 2021 tarafından yılın en iyi mobil oyunu seçildi.
Yılın en iyi.
Kral, yılın en iyi mobil oyunu seçildi.
Ayrıca 13 Ocak'ta Genshin Impact Alp Dağları'nda müthiş bir etkinlik düzenledi ve etkinlikte katılımcılara sürpriz hediyeler dağıttı. Hakkını vermek lazım. Muazzam bir etkinlik olmuştu. Tebrik ediyorum. Genshin Impact.
Ben tebrik ediyorum. Lan Face. Bir abine oyun içi kod mod bir şeyler yok mu?
Vereceğim. Sadece abime de değil. Bütün seyircilerimiz şu an ekranda görmüş olduğunuz kodu oyun içinde kullanabilirsiniz. Hediyelerinizi teslim alabilirsiniz.
Lan Face.
Genshin Impact.
Geldik.
Aşağı bıraktığımız linkten de bu arada oyunu indirebilirsiniz ve keyifle oynayabilirsiniz. Yanlış mıyım kralın has baş danışmanı?
Çok doğrusun. Sen de keyifli oynayacaksın. Üçüncü soru çok zor bir soru. Mesut Can Tomay'ı gerçekten yakından tanıyan birinin bilebileceği bir soru.
Ama hayır. Videolarımızı izliyorsa bilir. Beni yakından tanımasına gerek yok.
Okey, en azından öyle.
Tomay Baba'nın, benim babam, köpeğinin adı nedir? A. Tarçın, B. Cruyff, C. Zanetti, D. Inzaghi.
Yani baban Croft diyemez tabii. O tarçındır. Bildim. Hadi elektriği Mesut'un götüne ver.
Tarçın değil. Darçın. Darçın.
Tarçın yine bir amına
Elektrik,
Tarçın'ın
koyayım.
elektrik, elektrik.
arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı, Kakule'yi, Tarçın'ı? Elmur onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der.
Evet. Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Okey mi?
Bu bir şey diyeceğim, Kakule'ye benzemiyor mu?
110'dasın şu an.
Kakule'ye benzemiyor mu? Yeşil papağan.
Ananı s**eyim, ananı.
Senin yüzünden cezaevine gireceğim ya.
Kaç şu an, kaç?
Yo, 30'lara falan çıktım. Nefes alamıyor şu an. <laughs> Hala çalışıyor mu?
Şu an çalışıyor mu hala? Ya bir şey diyeceğim, az da ben oynayayım ya. Sen her zaman oynuyorsun, bizim evde yok bundan.
Al kral.
Tamam, önce sorunu soruyorum.
Vallahi söker atarım.
Bak soruları iyi dinle. BKM ÇGH mıydı? ÇG bir ekip vardı ya.
ÇGH mı? Çok güzel harekatlar.
Oradan da yardım aldık. Bu soruları çok haşmetli bir ekiple hazırladık. Şıkları dinlesen aslında etapları böyle yavaş yavaş eleyeceksin. Abi şıkları dinle, dinlemiyorsun.
İyi dinle. Tomay Baba'nın, benim babam, en sevmediği dizi aşağıdakilerden hangisidir? A. Squid Game, B. Sihirli Annem, C. Ruhsar, D. Kafalar 300 Kardeşler.
Dinlemedi ki soruyu. <laughs> Çok kolay. Nefret eder.
Bir daha
Şimdi Tomay Baba'nın sevmediği bir film var.
dizi.
Dizi. Squid Game.
<laughs> Niye Cinali'den başladın ya?
<laughs> Kafalar. Sihirli Annem.
Ve Ruhsar.
Ruhsar'ı seviyordur ya. Ruhsar'ı hepimiz seviyorduk amına koyayım.
Niye ölü aşığı değil mi benim babam?
<laughs> Baban ölücü.
Tomay Baba nekrofili, onun için ruhsarı iyi bir dizi.
Ya şuraya bir tane cevap vereceksin ya.
Sihirli Annem falan filan.
Squid Game amına koyayım.
Yanlış. Ver elektriği.
Babam niye Squid Game'i sevmesin ki?
Ne bileyim bana ya?
Sihirli Annem'i neden sevmediğini söyle.
Kral Sihirli Annem'i niye sevmiyor biliyor musun? Evin babası köpek diye sevmiyor. Hele diyor hele bak babalarını it etmişler. Onun için sevmiyor, izlemiyor.
Taciden dolayı.
Taci'den dolayı sevmiyor.
Amına koyayım ya.
<laughs> Baba köpek olur mu diyor. Haklı lan.
Ver elektriği baba.
Squid Game'i niye sevmeyecek? Ama koydum bebeğine bak, katletti milleti.
Mert Hoca en sevdiğin rakam? 10'la çarp 30. 30'a kadar çık.
Kaçtasın? Kaçtasın oğlum, dursana.
Bir dakika dur.
Yumruk atıyor oğlum.
23-17.
İndir indir indir.
45 gün merkez.
Kapat! Kapat!
İndir indir.
Yumruk atıyor çocuğu.
Kapanmaz yarayım.
İndir.
Düşürüyorum. Düşürdüm. Sakin ol.
Böğrüme böğrüme yumruk yedim koyayım.
Bir şey diyeceğim. Sen az önce 30'u geçtiğini söyledin. Ben sadece böyle yaptım.
Abi yumruk atıyor,
Hayır.
Şöyle yaptım.
yumruk atıyor. Lan yumruk atıyor adam.
Şöyle yaptım, 36-17'yi gördüm.
Bak!
Modu değiştirdik oğlum, dur 30'a çıkma.
Ama modumuz değişti.
Modunu s**tim.
Abi çok klas bir soru.
Çok klas bir soru lan.
Çok çok klas bir soru. İyi dinle. Acun Ilıcalı'yı bilirsin. Acun abinin İngiltere'de satın aldığı kulüp hangisidir? İyi dinle şıkları. 1 Bakırköy Spor. Sen cevap vermeyeceksin. 2 Hull City. 3 Kilimli Belediyespor.
Kilimli Belediyespor.
Yanlış.
Yanlış, Hull City'ydi.
Hull City.
Ya.
50 ver, 50 ver, 50.
50, 45. Şu an 45, 45, 50, 52, 103.
Dur insin, insin. İndir, indir, indir.
İniyor, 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 iniyor.
İndir, indir.
Sakin ol.
Patron inanılmaz bir soru. Bak çok basit bir soru. Tamam, bu zamana kadar güldük, eğlendik.
10 numara soru.
Ama sorunun
Her Sarıyer vatandaşının bilmesi gereken bir soru.
azıcık sosyal medyayı takip ediyorsan, azıcık galericilik ve arabayla ilgin varsa net bilebileceğin bir şey. Muskar ve Nalet Bebe mahlasıyla bilinen Ömer Başdoğan haftada kaç kere galeride görüşürler? 2-3 arası, <laughs> 3-5.
Ya 2-3 arası ne? Yarım günde mi sayılıyor?
Ya 2-3 kere görüşürler, 3-5 kere görüşürler, 7-8 kere görüşürler.
Abi bu adamlar galeriden çıkmıyor ki. 7-8 kere görüşüyorlardır.
Cevabı söyle bakalım.
Doğru a**ayım ya. Doğru, 7-8 kere.
Dur ben soracağım o zaman şimdi.
Aa, sıradaki soru. Abi ne hissediyorsun?
Şu an abi o yumruk atıyor ya bildim. Ben hayatımda hiç yumruk yememişim böğrüme böğrüme.
Bu ne böyle Rain Man maçından sonra hayıflanan Halil gibi.
Ya vuruyor bana hep, ben dur dedim ona.
Yüze.
Kral.
Ama bir tane böbrek çalışmayacak artık.
Maksimum 50'yi gördün bu arada.
Aa,
Alayım mı patron?
Abi bir şey söyleyeceğim. Sen niye hep hazır 500 lirayla geziyorsun? Birisi bir şey yapsın diye mi? İlla ki biri kedi boku yer. Hazır bir 500'üm olsun hep.
Yalan yok. 1, 2, 3, 4, 5.
Yine oraya mı döndü işler? Hani soru soruyorduk bu adama ya.
elleyebilirsin.
Yo bak şöyle bak.
Elleyebilir miyim?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Okey mi?
Kral doğurabilir misin?
Ali Keleş arayabilir miyiz? 500 lira için değer mi bu? 500 lira verecek patron bana şimdi. Ama 100'e çıkmam lazım.
Oğlum soruyu dinle, soruyu.
Dinle lan.
Tamam.
Daha sordu mu soruyu? Dur soruyu sormadı.
O soracak, daha soruyu dinleyin önce.
Soruyorum. Ali abimin idolüdür bu isim. Michael Jackson'ın en sevdiği yemek hangisidir? A. Zeytinyağlılara bayılırdı. B. Anne köftesine hayır diyemezdi. C. Etli bezelyeye içi giderdi.
Azıcık Michael Jackson şarkısı dinlediysen ne yemek sevdiğini bilirsin.
Hemen anlarsın amına koyayım.
Dinledim abi. Ne biçim ok ya. O kadarını biliyorum ya başka yok.
Bu kadar mı?
Pop'un kralı böyle mi anılıyor şu an dünyada?
Ne bileyim oğlum, anlar ansın, ben popçu değilim ki.
Çok basit soru ya.
Değil mi? Bir tek Berkay ansın şimdi.
<laughs> Yok.
Bir denesene, yaparsan 500 TL.
Şey yapalım ya, dur onu belki oyunda yaparım belki. Ha? Belki oyunda yaparım.
Şimdi yap, gel hadi.
Ben Murat Yıldırım olsam var ya belanı Seni kovmuştum yarışmadan.
Şimdi yapamam şimdi.
Cevap versene artık.
Zeytinyağlı.
Ulan etli bezelye dedim sana burada.
Doğru. Etli bezelye içi giderdi.
Doğru mu? Doğru cevap o.
Yanlış.
Bu zeytinyağlı. Ver elektriği.
Şimdi az önce 50'yi gördük ya. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Yavaş yavaş seni motora açıyoruz. Otobana alacağım seni.
Ha.
Bir 70'i vuracağım, geri döneceğim.
60'ı vur.
70'i vuracağım.
60'ı vur geri dön.
Mahmut Bey Gişeler Bahçeşehir 70'i gördük döndük.
Dur, vermeden elektriği. Patron dediği gibi moonwalk yaparsan cezayı almayacaksın.
Ya horon tepebilen köpekler var.
Buradan oraya doğru git.
Bunun moonwalk yapması olay değil ki ya.
Gel, gel bize dön, bize dön.
Tam geri geri gideceksin ya.
Geri geri mi gideceğim? Dur var biraz ileride.
Umut bilmiyor musun sen?
Acaba okey.
Ha, gel şuraya.
Aa, kayabiliyorum ya.
Ama düzgün yap. Direkt geri geri gidiyorsun.
Ama koyayım sen ayaklarını yere sürtüyorsun.
Lan ayaklarım yere sürtmeden nasıl gideceğim a**ına koyayım?
Tamam.
Hey hey hey. Duş duş.
Bunu yaparken bir yandan da enibeci okey de.
Okey. Okey.
Tamam lan, tamam ya. Tamam. Son 3 soru. Abi hazır mısın?
Hazırım abi.
Hala büyük ödül 500 lirayı kazanabilme şansın var.
Nasıl kazanmadım hala?
Daha değil, daha değil.
Hayır canım, cezan iptal oldu.
Aa, az önce yaptım ya onu.
Cezan iptal oldu.
Cezayı da yedim az önce, vurdum öldü be.
Bak ben sana bak. Son soru ödüllü soru zaten. Bekle.
Son soru mu?
Sagopa Kajmer'in gerçek adı hangisidir? İyi dinle.
Arkadaşın ha bu herif.
Bunu bilemezsem var ya dünya beni.
Adamla olan fotoğrafını gördük şurada. Sagopa Kajmer'in gerçek adı hangisidir?
Ne işi var?
Utku Cihan Yalçınkaya, İbrahim Büyükak, Yunus Özyavuz.
Yunus Özyavuz.
Babacım iyi düşün.
Yunus Özyavuz ve ben Sago için o yüzlük cezayı yerim burada.
Hadi bakayım.
Wow!
Aynı yüzlüğü yersen Sagopa Kajmer'i davet et bu videoya. Sagopa abi gelir misin de.
Sagopa ile birebir iletişimin var mı?
Hiç yok ya.
Niye?
Ondan sonra bir daha görmedim.
Sen Sagopa Kajmer'le niye bir aradasın ki?
Abi bir kere gördüm hayatımda, ondan sonra görmedim.
Niye gözünde sürme vardı senin o fotoğrafta?
Bilmiyorum ki, konsere gitmiştim öyle yani. Hayranım öyle.
Sagopa Kajmer konserine gözüne sürme çekip mi gidiyordun?
Evet, o dönem sürme meşhurdu.
Ver, ver, ver yüzü ver, ver.
Yüzü mü görmek istiyorsun Sago için?
Yüzü. Ama böyle 60-70 olarak yap.
Şimdi şiddeti.
Şimdi bebek gibi.
Efendim.
<laughs>
Alo.
Bu ne yerel TV'lerde canlı yayında telefonunu açan yaşlı adamlar gibi ya.
Evet.
100 gelsin 100.
Geliyor.
Kaçtasın şu an?
4
Söyle her 10'luk birinde.
10 20 30 çıkıyoruz 40 50 60 80 90
Karnı aç, karnı aç abi. Aç aç. Aç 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 aç.
Tamam lan!
99 yaptırımı
Tamam gördü gördü.
Tamam gördü. Durdu mu?
Durdu.
99'u gördü. 100 yokmuş ki.
Ha, tamam tamam, emeği yeter.
99'u gördü.
Helal hoş olsun.
Helal olsun.
Helal.
Ödemeyi yapın abi.
Şu an mı patron?
Vay be.
Değil mi? Acıyı şu an çekti değil mi?
400.
O yüzden.
Kesinti.
Kuver mi aldın adamdan? Elektrik yedi sabahtan beri.
Hadi al, hadi al.
Ver şu 100 lirayı.
Ver şu paramı.
Son iki soru.
Tamam abi alayım.
Acayip basit bir soru geliyor. Ya ver cevabı bir 500 daha kazan. Okey midir patron?
Oha.
Yok ya.
Bende kalmadı abi 500.
Okey midir Mesut?
Tamam.
Ver cevabı bir 500 daha kazan.
Dinle. Bak şimdi.
Son soru 1000 lira ha.
Güzel parayla döneceğiz buradan güzel.
İyi dinle beni.
İyi dinliyorum.
Mesut Can Tomay'ın bu ben oluyorum. En sevdiği oyun hangisidir? A. Aviatör. B. Aç kapıyı bezirganbaşı. C. Sweet Bonanza. D. Uncharted. Maske! Kimsin sen? Hangisi kral?
B şıkkı.
B şıkkı aç kapıyı bezirganbaşı dedi.
Son kararım demedim ki.
Hayır, B şıkkının ne olduğunu tekrar
Son kararın dese ne olur ki ben? B dedi.
Koyayım senin oynadığın oyunu.
<laughs> Aç kapıyı bezirgen başı.
Beni günah sokma.
Doğru mu?
Doğru.
Yanlış kral.
Aç kapıyı bezirgan başı değil mi?
Hadi ya.
Maalesef cevabımız Uncharted olacaktı.
Ver elektriği baba.
Senin oynadığın oyunları s**eyim.
Ben Tom Holland hastasıyım onun için.
Ver elektriği.
Al bakalım kral. Komşu çocuğu oynasın boş kolla.
Yok lan ver elektriği. <laughs> Bana değil.
Geri ver oğlum, ver.
Ay son soru ya.
Ali Bey.
Allah'ım direkt takacak yüzde başlayacak.
İkinci tura mı geçmek istiyorsun?
Amına korum.
Yok lan! Of aklım çıktı, öyle bir şey olur mu?
Ya.
Olmaz değil mi?
İnşallah olmaz.
Bir 100 daha yersen 500 daha ateşlerim.
Ha, tamam.
Abi dur. Bekle biraz geçineyim ondan sonra.
Son soru olabilir patron. Son soru çünkü çok şey zor.
Oha şiddete bak.
İndir lan onu. Aa.
Tamam tamam.
Okey mi?
Okey çalışıyor değil mi?
Vallahi götümden.
Göt dedikten sonra neye utandın ki?
Ya osurmuşsundur ya sıçmışsındır.
Hayır ya şey yapma.
Ne olacak ki ya?
İkisi de değil.
Yanlış yere vurgu yapıyor adam, çıldıracağım. Hadi bakalım.
Hadi yapma.
Senin paran nerede lan?
Burada para. Aa.
<laughs>
E param durdukça eriyor. Döviz kurunun anasını al şunu ya.
Baba.
Ya ver şu elektriği, son soruya geçeceğim ya.
Sorsana, elektriği niye vereyim adama durduk yere?
Ha soruyu soruyorum.
Wow.
Bilemedi ya. Sen onun cezası.
Ha bilemedi mi?
Ya patron açık
Hayır lan senin sorunun cevabı neydi? Bezirgen başı.
Aa.
Bezirgen başı mıydı?
Uncharted'tı.
150'lik ver.
Ançar. 150 mi? Abi çok be.
Benim için be. Bir Sagopa Kajmer değil miyim ya?
Vallahi dayanamayacağım.
Sweet.
Senin için binlik de yerim de işte.
Sen şöyle bir normal ye.
Tamam.
Onu yerken bir şarkı söyle. Çok da yükseltmesin hani.
Evet evet.
Şarkıyı ne kadar güzel söylerse şiddeti düşürürsün. Kötü söylerse arttırırsın.
Aynen.
Tamam.
Aynen. Bak.
Hangi şarkıyı söylüyorsun?
Abi modu
Şu an çok hafif çalışıyor.
Batu Flex Rally.
değişmiş ya.
Patates falan söyle.
Hadi başladım.
Düz başla. Önce bir düz başlasın.
Abi bu değiştir değiştir.
Hadi bir tane söyle.
Modu çok kötü bunun abi şu an. Ananı s**eyim. Yapma! Yapma! Yapma yapma.
Dur tamam, modunu değiştireyim.
Gel. Yapma!
Dur şarkıya bir hafiften
Yapma! Yapma!
Niye beğenmedi ki bunu?
başla.
Modda da şöyle bir gösterge var. Bu ne bu?
Ovalıyor işte.
Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor.
Ha perde miyim ben a**ına koyayım?
Perdeyi niye ovalıyorsun ki?
Ne bileyim oğlum.
Oğlum şu şarkıya bir yavaş başla.
Evet.
Bir güzel söylersen vermeyecek şiddeti çünkü.
Şu an kapalı. Sen başla performansına göre.
Nimet söyle nimet.
Aa Nimet!
Oğuzhan Koç'um ben, tamam mı?
Hadi Nimet.
Hadi.
La özledik ya. Nerede o Nimet ya?
Allah seni kahretsin be.
Ne istedin? Allah belanı versin.
Didem'i özledim. Nerede diyorum ya?
Puh, Allah belanı be.
Nimet üç kere öpüp başına koyulan bir şeydir.
Evet.
Hadi bakalım.
Şurada Ecenaz olacaktı ne güzel.
Söylesene şunu.
Bunu...
Şurada Ecenaz olacaktı mı?
Allah'ım ya Rabbim ya. Vereceğim şimdi binliği ha.
Kral benim bel oyuğum da terledi şimdi ha. Açayım göstereyim mi?
<laughs> Siktir.
Ah koydum. Hadi cevap ver.
Hadi nimet gelsin.
Aa.
Şu nimeti söylemeye başlasana.
Söylesene artık ya.
Başka bir şey mi söylesek ya?
Başka bir şey söyle.
Elektriği yiyeceğim bak şimdi.
Ha 7 aydır İzmir'deyim. Bırak İzmir Marşı söyleyeyim bari amına koyayım.
Sen başla bir şey. <clears throat> Ya bir şarkı söylesene artık.
Neydi? Canımda kaldım sen.
Hadi be sen gir. Şey.
Canımda kaldım sen. Gel geri geri geri.
O ne ya koyayım ya?
Neydi ya?
O nasıl ya, Allah belanı vermesin.
Sen neyi söylüyorsun? Doşlant doşlant überalles mi bu?
Neydi? Nasıldı?
Canım dal dursa. Başka bir şey söyle. Bildiğin bir şey söyle.
Hayır bak bir şarkıyı duydum mu ben zaten ezbere biliyorum o şarkıları zaten.
Tamam. Başka bildiğin ne var?
Sen nimete göndermedin mi zaten Instagram'dan ses kaydı?
Gönderdim.
Orada nasıl biliyorsun?
Sayende tüm Türkiye'de öğrendi zaten.
Tamam. Nazar boncuğu. Sakin ol.
Ben <laughs> baş.
Nazar boncuğu diyor ya bana ya.
Aklımı aldın sen.
Sen gel. Gel geri. Ne? Gel beri mi?
Gel geri.
Gel beri gel beri gel beri.
Gel beri.
Gel geri doğru doğru.
Gel beri yer gel beri götüne kodum ver beri. Aa, güzel.
Ver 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 ver.
Yapma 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 yapma.
Ver. Ver. 175'e kadar çık. Patlat böbreği.
Gayet iyiyiz.
İyi değilim ya.
Ay babamın IP'sini banlayabilir miyiz ya? Çatalca İzzettin köyünde bir tane Xiaomi var. Onu banlayabilir misiniz özel olarak?
Ama
Duydum oğlum neler söylüyor?
Dayı son soru.
Al sen ver, ben artık.
Abi bak finalden önceki ne finalde? De, final amına.
final işte koyayım ha.
Final <laughs> tamam dur. Bak çok basit bir soru.
Ter vallahi bak buram ağrıdı ya.
Çok basit bir soru. Bu ana kadar nasıl acılar hissettin? 9 soru hunharca yarıştın. Evet.
Son soru büyük bir rezillik.
Oğlum bir şey desene.
İyisin. Bu çok sağlıklı bir şey aslında.
Değilim.
Bu zaten tedavi için kullanılan bir şey bu arada. Ciddi söylüyorum.
Fizik tedavinde mi kullanılıyor? Fizik tedavinde mi kullanılıyor?
Tabii.
Nefesim kesildi koyayım.
Pekala. Pekala. Sakin ol. Hangi yıldayız?
2023.
Allah seni tövbe yarabbim ya.
Elektrik beynime gitti ne bileyim koyayım.
İyiyiz iyiyiz ama. High punch hey.
İyiyiz iyiyiz iyiyiz.
Bak bu ana kadar müthiş eğlendik.
Hadi bakalım.
Bu soruyu bilirsen cezayı Mesut'la ikimiz kendi aramıza çekeceğiz. Bu bir.
Hayır ya.
Eğer ki bu soruyu bilemezsen 150-170'leri göreceğiz.
O yesin abi ya.
100 max 99.
Kerem yesin bana ne, ben niye yiyorum?
Çok basit soru. Bak basit soracağım sana.
Ne alaka lan?
Lan Kerem'e bakarak sana anlatıyorum.
Onunla alakası yok.
Ha tamam bana anlat.
Ne anlatacağım unuttum anasını satayım.
Niye oraya bakıyorsun amına koyayım, kamera burada.
Doğru cevap verirsen ikimizden birisi çekecek. Yanlış cevap verirsen sen çekeceksin.
Yanlış cevap verirsen 170 yiyeceksin.
170.
Ama doğru cevap verirse harbi kabul edecek.
Tamam.
Bak çok gerçekten doğru cevabı verebileceğin bir soru soruyorum. Hazırsan final sorusu geliyor. Oynama koyayım ya.
Yok ya ben biraz ki.
Adam mazoşist oldu. Kendine elektrik veriyor sizin yüzünüzden.
Kendine verme.
Tamam şu an sıfırda.
Bak sorunun güzelliğine bak.
Onu oraya tutunca orada hissetmiyorsun. Bantlar bedenine yerleştirildi.
Allah'ın belaları bir durun. Sorunun güzelliğine bak.
Bir dakika.
Hep.
Son soruda tişörtün olmasın abi. Ciddi söylüyorum.
Oo.
İzleyici görsün zımbırtı.
Baton salam yok mu bir de ağzına sokalım. Baton bu kadar.
Ciddi söylüyorum. Ya da şöyle kaldır yukarıya.
Ya da sıyır abi. Hepimiz garip bir dönemden geçiyoruz. Hangi dönem? Güzel, iyi.
Sen ulan götçü.
<laughs>
Elektriği verdiğimizde şeyi söyle. Müslüm Gürses affet.
İstekleriniz bitmiyor koyayım. Şu final sorusunu bir sorayım artık ya.
Tamam onu ben...
Ne dedin herife? 170 erken Müslüm Gürses affet mi söylesin?
Evet bilemeyeceğini bildiğim için söyledim.
<laughs> Ben şu soruyu sorayım.
Ya buna kodum.
Kurban oldum. Şu soruyu sorayım.
Hadi.
Hadi gene.
2 senedir bir şeyle uğraşıyoruz. Hangi hastalık? Korona mı? Covid-19.
Çök oturayım.
Buraya kadar da okey.
The Vet.
Ne anladık bu ana kadar? Demek ki soru bununla ilgili geliyor. Bak sorunun klasına bak şimdi, iyi dinle.
Hadi bil şunu be.
Pandemi ne zaman bitecek? Dur abi! Dur. Abi şıklar çok basit.
Sakin ol.
A. Maske takıp sosyal mesafeye dikkat edersek birkaç hafta. B. Bir sene sonra. C. Belirsiz.
Ben buna cevap veremem.
Bak çok basit. Çok basit. Ya elini vicdanına koy da öyle söyle be.
Burada zaten vicdanımda şu an elim.
Maske takıp sosyal mesafeye dikkat edersek birkaç haftaya. B. Bir yıl sonra. C. Belirsiz.
Belirsiz.
Ben bir şey sormak istiyorum. Sen sosyal mesafeye dikkat ediyor musun abi?
Şu an değil patron.
Şu anda genel olarak da etmiyorum.
Sen etmiyor musun?
Hiç etmiyorum.
Örnek ver mesela. Nerede?
Hiç etmiyorum abi hiçbir yerde.
Sabahtan beri elimi tutmaya çalışıyorsun.
Yani elini tutabildiğim için elini tutuyorum. Abi hiçbir yerde.
Sabahtan beri elimi tutmaya çalışıyorsun.
Yani elini tutabildiğim için elini tutuyorum.
Ulan niye TikTok'a düştük şimdi?
<laughs>
Nasıl yani ya?
Sorunun cevabını vermedin hala.
Cevap versene babacan. Belirsiz dedi, belirsiz.
Niye belirsiz dedin?
Abi belirsiz çünkü bak o kadar dünyada insanlar aşı oldu. 4 farklı aşı çıktı.
Belirsiz diye bir şey yok. Ben bilmiyorum var.
Belirsiz.
Her şey bellidir aslında. Yeri ve zamanı geldiğinde gerçekleşir. Ben bilmiyorum diyeceksin.
Ben bilmiyorum mu diyeyim.
Şıklarda yok. Bu yanlış.
Ya para ne ha, atarım bunları.
Lan cevabını...
Vallahi.
Ya yüreğinden geçen şu cevabı versene ya.
Baba ben belirsiz diyorum.
<laughs> Tamam, belirsiz dedi.
Belli bir zamanı yok.
Niye sokak röportajını isyan eder gibi söylüyorsun?
Cevabını kitleyelim mi? Ya bonibon atacağım ya da daşşak atacağım senin miksere.
Bunu ne?
Ne diyorsun? Ne oğlum?
Ya ne belediye afişi gibi duruyoruz burada.
Her şey diyor şey yani. Kitleyelim.
Ne, hangi cevabı kilitledin?
Belirsizi kitledi.
Belirsiz mi? Ya belirsiz. 2-3 haftaya bitiyor pandemi.
Yapma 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 abi yapma yapma.
Bitti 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 bitti.
Sakin ol, sakin ol.
Yapma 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 yapma.
Oha!
Ama çok kötü.
Oha!
Videonun bu anına kadar geldik. En iyi anı izleyici. Niye çektin adaptörü?
Abi çünkü çok kötü vallahi bak.
Abdülkerim abi. Bir dakika.
Şu an acıdan ben
30-30 ver, 30-30.
Tamam.
videoyu bitirmek istiyorum. Onun için şey
Tamam.
Tamam, 30-30.
yapıyorum şu an.
Pekala. Şimdi final sorusunun cezasını Rıdvan abi çekerken biz de videodan ayrılıyoruz.
Hadi bakalım.
Adaptörü de çekemeyeceği bir yere koyuyoruz.
<laughs> Saçmalama.
Abi dur lütfen.
Abi çok güzel vallahi.
Kaç şu an?
Nasıl gidiyor şu an?
Biraz iyi.
Tamam sen
Tamam, güzel bir şarkı söyle.
Abi bana versin ben vereyim abi.
Elimi niye tutuyorsun lan?
Beni elimde şey yapsın ya.
Kral kolunu sıkmadık senin.
lan acıyormuş gibi yapsana.
Çık. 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 Aa! Biraz daha. Biraz daha. Ana makine bozuldu.
Nasıl bozuldu?
Lan dalga mı geçiyorsun ha?
Çok hissediyorum şu an.
Bas bas, 30 ne ya? Artık anlamıyor. Devam et, devam et. Ver 50 ver, ver 50 ver.
Elektrik mi yapıyor onu sana?
Evet elektrik yapıyor abi.
50 ver, 50 ver. <laughs>
Dur başka moda geçtim lan.
Yeter bu kadar. Bak.
İnanılmaz bir video oldu.
Bir an çok büyüyecek, oda kadar olacak sandım.
Geldiğin için çok teşekkür ederiz. 550 bin like ne?
Hulk'a döndüm koyayım yeter.
550 bin like ne?
Ruskacılara yaparız.
Vallahi mı?
Sana ne oluyor?
550 bin like.
Ne oluyor sana?
550 bin like!
Like.
Bağır bağır, istiyorum de 550 bin like haykır.
550 bin like istiyorum abi bu videoya artık.
Twerk yap, twerk'le süsle onu.
Ben ta İzmir'den geldim bu videoya abi ya.
Bağır ya.
Twerk süsle 550 bin like'ı.
Nasıl isteyemem ki öyle?
Twerk.
Twerk yaparak 550 bin like isteyeceksin.
Ya.
550 bin istemeyelim abi. Edeple 150 bin like isteyelim. 150 bin like gelirse bunları Ruskacılara mı bağlıyoruz?
Ne yapacaksın?
Evet bunları
Niye bizim hayatımız böyle geçiyor? Sürekli makine birine mi bağlayacağız koyayım?
Yapmayalım, yapma.
abi kendimize bağlamaktan daha iyidir birine bağlamak.
Doğru dedin.
Doğru, helal olsun.
Ona da çak, o da çocuk, ona da çak.
Sana da yetişemiyorum.
Gel gel yapma tamam. Hamza gel. Gel.
Sana asıl sürprize geliyorum. Kimse bilmiyor.
Bu sezon sadakatsiz de oynayacakmışsın evin uşağını.
Gözlerini kapat.
Evet. Gözümü kapattım. Ne ağzıma bir şey mi vereceksin? Ne vereceksin?
<laughs> Ayağını yalatacak.
Kutuyu versene Ertan.
Ertan da taşak geçiyor, veriyormuş gibi yapıyor.
Bak bu sana Mesut patron benim hediyesi aynen. Çok ihtiyacın olan bir şeydi. Tamam mı? <laughs>
Evet hadi ya. Açayım mı?
Açma ya! Tamam şimdi aç.
Tamam açtım.
Hadi bakalım kutusundan daha şimdi çıkart.
Selamünaleyküm ya.
Aa, ÖTV zammından önce araç almışlar sana.
Hadi bakalım. Kutusu da bu abi.
Allah belanı vermesin.
Denemeyecek misin?
Abi deneyim mi bunu?
Giysene.
Hadi dene şunu ya.
Giy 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 giy.
Dene. Giy, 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 giy.
Bari şunu çıkaralım ondan sonra giyeyim.
Ne?
Abi bu ne ya?
Ha.
Yürü be abi yürü.
Yürü.
Karda gezen dozerlere döndüm a**ayım.
Sen keşke senin ayakların 43 numara olsaydı ya.
Ya.
Sevdin mi ayakkabıları?
Güzelmiş.
Tamam. Tüm İstanbul Prada şubelerine teşekkür et. Bu çifti sana gönderdikleri için yarı fiyatını Mesut Patron ben ödedik. Teşekkür et, kapat. Kapat şu ama videosu bitsin artık.
Teşekkür ediyorum amına koyayım, kapat yeter hadi. Merak etme lan. Bunu çıkaracağım.
Gel böyle.
<laughs>
Böyle gel.
Perakende lan ne ya?
Hadi bu bunu bir çıkarsana.